Çanaliz'den herkese merhabalar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Tabii bu hafta biraz hareketsiz bir haftaydı diyebiliriz. Ama şöyle özetleyecek olursak vatandaş nezdinde vatandaşımız ekonomik anlamda çok müzdarip. Esnafımız, küçük esnafımız sıkıntılar yaşıyor. Ev kiralarının yüksek olduğu söyleniyor. Tabii bir an önce bir konut hamlesi bekliyoruz. Gerek TOKİ marifetiyle gerekse özel teşebbüslerle bir an önce Çankırı'ya konut kazandırılması lazım. Gerçekten fiyatlar çok yüksek. Hani artık vatandaş ev almayı da geçti. Herkes ev sahibi olamaz. Çok zor. En kötü 4 milyondan başlıyor, 6-7 milyona kadar gidiyor bu fiyatlar. Tabii Allah yardımcınız olsun. Biraz da millette para da yok demeyelim. Bak bunu da gerçekçi anlatalım. Para olan da var ama kimse yatırım yapmıyor. Ne yapıyor? Parasını kullanıyor vadeli hesaplarda. Tabii bu da geri dönüşüm olarak gelmiyor diyebiliriz. Biraz da siyasetten bahsedelim. Böyle son cuma günü ilginç bir gelişme oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Çankırı İl Başkanı Sayın Ahmet Kurt istifa etti. Tabii kulağımıza gelen dedikodular genel merkezin böyle bir talebi olduğu doğrultusundaydı. Biz de merak ettik. Çünkü Sayın Kurt çok başarılı bir dönem geçirdi aslında, onu söyleyelim. Çünkü bir milletvekilliği kazandırdı. İki dönemdir belediye başkanlığını çalışmalarında emeği çoktu ve yaklaşık bir iki hafta önce de yeni yönetim oluşturmuştu. Tabii bu karar niye alındı bilmiyoruz ama merak ediyoruz. Genel merkezin tasarrufu mu, Sayın Kurt'un tasarrufu mu, bakacağız ona. Bir de şu var tabii, şimdi kim il başkanı olacak? Yeni bir kurul olana kadar atanma mı yoksa mevcut il yönetiminden birileri mi gelecek? Şöyle baktığımızda güçlü isimler de var. Yıllardır Hakan Dereli hizmet veriyor, Cevat Yavuz, yine birçok isim var ama kulağımıza gelen duyumlarda da Merkez İlçe Başkanı Fatih Kaya'nın atanacağı söyleniyor. Tabii bu ne kadar doğru olur? Bu da ortaya atacağımız bir şey olsun. Yine devam edelim. AK Parti'de de kongre süreçleri başladı. Bu hafta Bayramören ve Çerkeş ilçesinde kongrelerini gerçekleştirdi AK Parti. Önümüzdeki haftalarda da diğer ilçelerle birlikte sonuçta il kongresine kadar gidecek bir süreç. Tabii AK Parti'de de il kongresi merak konusu. Mevcut Başkan Sayın Erdoğan yeniden aday olacak mı, devam edecek mi, nasıl bir süreç olacak, bunu da merak ediyoruz. Yine güzel bir olayımız daha var, onu da söyleyelim. Geçtiğimiz hafta sahamızda kaybettik ama şimdi de Gerede deplasmanından Çankırı Futbol Kulübü 4-0'lık net bir skorla şehre dönüyor. Tebrikler. Çünkü biz geçen hafta dedik ya moral bozmak yok diye. Futbol böyle bir oyun. Tabii bu deplasman kazanımlarımızı artık sahamızda da taraftarımızı hem mutlu etmek açısından hem de saha avantajımızı kullanmak açısından çok önemli. Çanaliz'den bu haftada bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Bülten 18'i takip etmeyi unutmayın.